Manisa'da aynı yemek firmasından yemek alan farklı işletmelerdeki üç yüz elli işçi besin zehirlenmesi şüphesiyle hastanelere başvurdu. İşçilerden üç yüz yirmi biri taburcu edilirken, hayati tehlikesi bulunmayan yirmi dokuz kişinin tedavisinin devam ettiği bildirildi.
Ben işledim, saat dörtte çıktım. Bana gel duraktan al dedi. Eve gidecek halin yok dedi. Geldim duraktan aldı. Yattı yattı. Şimdi nefesi kokuyor. A, çok ateş bastı. Geldik geldik. Bugün makarna işte işte peynirli. Bugün de patlıcanlı musakka gibi bir şey varmış herhalde. Et usulü herhalde. Herhalde dünden, dünden zehirlendi. Dün o kadar yoktu. Bugün oldu yani ne olursa. Sabaha karşı ishal gibi bir şey var gibi dedi. Sonra ishal gitmesi beni ateş, halsizlik, bu kadar.